Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kenar ajuru göstereceğim. Bu kenar ajuru, kenar ajurları içerisinde en kolay olanı. Bunu göstereceğim. Geçen videoda istek üzerine olduğu için biraz zor göstermiştim ama bunu ilk defa kenar ajuru yapmak isteyen herkes yapabilir. Şimdi ben size ön hazırlık olarak şöyle söyleyeyim. Bu ajurda da 4 ve 4'ün katlarından 2 iplikten ben bir antika yapıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Şöyle bir antika, ben 2 iplikten, kumaşım seyrek olduğu için 2 iplikten 4'ün katlarından antika yaptım. Ben 28 tane antika yaptım. Bir tane başa, bir tane de sona, yani toplamda 30 tane antika yaptım. Boyunu da 1 santim, 1,5 santim, 2 santim en fazla. Yani çok büyük olduğu zaman çok güzel durmuyor. Şekilde yapıp <clears throat> antikamı, yani hazırlığımı yaptım ve bu dar kenardan tam antikanın dibinden iplerimi kesip antikayı kesip ipleri çektim ve bu şekilde hazırladım. Şimdi ipliğinizi iki kat kullanabilirsiniz. Ben mulinenin iki katından göstereceğim size ve bunu isterseniz kasnakta, isterseniz elinizde yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Şimdi ipliğimi bu antikaların dar kenarından tam ortadan çıktım. Şimdi şu şekilde ipliği iğneyi antikaların altından 4 tane antika alacak şekilde geçiriyoruz. Şöyle 4 tane antika aldık. Sonra geri dönüp aynı yerden bir kere daha geçiyoruz. Şu şekilde elimizle düzeltelim. Sonra tekrardan aynı yerden bir kere daha geçiyoruz. Şu şekilde yanaştıralım yan yana. Şu şekilde ve şimdi tekrardan antikaların altından 4 tane antika alıyoruz iğnemizin üzerine. Sonra aynı 4 antikadan tekrardan geçiyoruz. Sonra aynı antikadan bir kere daha geçiyoruz. Şu şekilde. Ve hep bu şekilde ilerliyor. Şöyle göstereyim. Bu ajuru kumaşınızın aynı renginde de yapabilirsiniz. Hatta öyle daha da güzel oluyor. Ben gözüksün diye, daha rahat anlaşılsın diye bu renkli renkli yapıyorum. Şimdi tekrardan gösterelim. İğneyi antikaların altından 4 tane antika atlayarak 4. antikadan çıkıyoruz. Sonra geri dönüp 4 antikadan tekrardan geçiyoruz.
Şöyle aynı hizada olmalarına dikkat edin. Sonra tekrardan aynı şekilde geçiyoruz. Ve bu şekilde antikalarımız bizim antikalarımız olmuş oluyor. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden ya da Muhabbet Sofrası Instagram sayfasından sorularınızı sorabilirsiniz. Mesajlarınızı yazabilirsiniz. İstediğiniz kenar ajuru türü varsa yazabilirsiniz. Ben biliyorsam size geri dönüş yaparım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve yeni, yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.